Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Merhabalar. Benim bugün size anlatacağım modelim tek kelimesiyle harika sevgili hanımlar. Bakın şöyle bir model anlatımı yapacağım sizlere. Çok güzel. Şahane bebek örgüleri örülür. Boyunluk örülür, bereler örülür, bayan yeleklerine. Çok güzel durur. Bakın şöyle bir duruşu var sevgili hanımlar. Çok harika bir modelim var. Ve çok da kolay. Burası da arka yüzü. Ben şöyle iki buçuk numara bir şişimle bu örgümü, modelimi ördüm bu kadar sevgili hanımlar. Bakın bu şekilde. Normal kalınlıkta bir güzel ipim var. Modelimi bu kadar ördüm. Şimdi size modelimin anlatımını yapacağım. Bunun üstünden örmeye devam edeceğim sevgili hanımlar. Modelim iki ve katlarından oluşan bir model. Birer tane de kenar ilmeği bırakmanız gerekiyor. Videomu sonuna kadar izlerseniz hem bana destek olmuş olursunuz hem de videomu anlamış olursunuz daha güzel bir şekilde. Kenar ilmeğimi aldım. Dediğim gibi videom iki ve e, modelim iki ve katlarından oluşan bir model. Ben şimdi şu ön yüzünden bakın iki ters, iki düz, iki ters, iki tersimi örerken arka yüzünde arttırmış olduğum ilmeklerimi şimdi burada iki düz olarak örüyorum. Bakın iki tane düz ilmeğim var. İki tane ters, iki tane düz, fakat iki tane düzümüz arka yüzünden gelirken ben beş tane ilmek çıkarmışım. Şimdi onları iki düz olarak örüyorum. Siz modelinize başlarken iki ters iki düz olarak başlayın. Ondan sonra size şimdi modelin yapımını göstereceğim sevgili hanımlar. Arka yüzüne gelince modelimizin anlatımını yapacağım. Bu sırayı böyle bu şekilde örüyorum. Model anlatımını ters yüzünden kuracağım sevgili hanımlar. Eğer siz de ipinizi, şişlerinizi hazırladıysanız şimdi arka yüzüne geçince hemen size modelimin anlatımını yapacağım. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yıldızın örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız sevgili hanımlar, eğer videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansı bulursunuz. Evet hanımlar, şimdi ne yapıyoruz? Modelimizi kuruyoruz. Bakın, kenar ilmeğimi aldım.
Modelinizi kurarken yapacağınız işlem. Lastikten sonra veya lastik kurmadan kenar ilmeğini aldım. İki tane düz örüyorum. İki düzüm var. Şurada iki tane ters ilmeğimin ters olarak içine girdim bakın. Bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Tekrar aynı yere girdim. Üçüncü ilmeği aldım. Bir daha doladım. Aynı yere tekrar girdim. Bakın beş tane ilmek çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek. İpi arkaya alıyorum. Bakın iki tane düz. Yine iki ters ilmeğim. Bir yap ördüm, bir doladım. Bir daha ördüm, bir doladım ve aynı yere bir daha girdim. beş tane ilmek çıkardım. İp arkada. iki tane düz örüyoruz. Modelinize başlarken iki düz iki ters olarak başlayın ama modeli arka yüzünde kuruyoruz. Arka yüzündeyiz. iki tane ters ilmeğim var. Onun içine bir girdim. Bakın bir ilmek çıkardım. Bir tane doluyorum. iki. Tekrar aynı yere girdim. üç. Bir daha doladım. dört ve tekrar aynı yere giriyorum. beş tane ilmek çıkardım. Ve şu ikisini bırakıyorum. İp arkada. bir, iki tane düz. İpi yine kendime doğru aldım. Yine şu iki ters ilmeğimi bir. Bakın ikisini bir alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmek çıkarıyoruz. iki tane düz. Yine ip bana doğru. Yine şu iki ters ilmeğimi bir örüyorum. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada beş tane ilmeğimiz vardı. Bunlar gelirken çıkarmıştık iki ilmeğin içinden. Şimdi ilk iki ilmeğimi, bakın ilk iki ilmeğimi bir örüyorum. Düz örüyoruz yani. Sonra kalan üç ilmeğimi de bir örüyorum. İp bana doğru, iki tane ters, ipi attım arkaya. Tekrar yine bir, iki, iki ilmeği bir, üç ilmeği bir örüyoruz. beş olan ilmeklerimizi yine ikiye düşürmüş oluyoruz. İpi bana doğru aldım. iki tane ters, Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğim var. İlk ikisini bir örüyorum. Kalan üçünü de bir örüyorum. İpi bana doğru aldım. bir, iki ters, ip arkada. Önce iki ilmeği, sonra üç ilmeği bir örüyorum. İki tane ters. Modelim her iki sırada bir kendini yenileyen bir model sevgili hanımlar. Arka yüzünde kuruyoruz, ön yüzünde modelimizi bitiriyoruz bu şekilde. Gayet kolay, hoş ve şık duran bir örgü modeli. İki tane ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Arka yüzündeyim, modelimizi bir kez daha örelim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine modelimizi kuruyoruz. İki tane düz örüyorum. Modelimizi ikinci kez kuracağız. Arka yüzündeyiz. İki düz. Bakın iki tane tersim var. Bu iki tersin içine girdim. Bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmek çıkardım. İp arkada. İki tane düz. İpi yine kendime doğru aldım. İki ters ilmeğimin içine girdim. İkisini birden bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmek çıkardım. İki tane düz. İki ters ilmeğimi bir, iki, üç, dört ve beş. İki ters ilmeğimin içine girdim. Bakın beş tane ilmeğimiz oldu. Sol şişimdekini bırakıyorum. İki tane düz. Modelimiz çok kolay. Ve yine iki ters ilmeğim. iki, üç, dört ve beş. iki düz ve iki ters ilmeğimi bir örüyorum. İkisinin içinden üç, dört, beş tane ilmek çıkarıyorum bu şekilde. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Örgümün arka yüzünde modeli ikinci kez kuruyorum. Şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada beş tane ilmeğimiz var bu çıkarmış olduğumuz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. İlk iki ilmeğimi düz olarak bir alıyorum. Kalan üç ilmeğimi bir örüyorum. Gelirken çıkarmış olduğumuz beş ilmeğimizi yine ikiye düşürmüş oluyoruz. İlmek sayımızı yine aynı sayıya düşürüyoruz.
İkisini bir, üçünü bir. İp bana doğru, iki tane ters, tekrar iki düz ve üç düz. Yani iki taneyi bir ördüm, üç taneyi bir ördüm. Ters olan ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ve burada çıkarmış olduğumuz gelirken beş ilmeğimizin iki tanesini bir, üç tanesini de bir örüyoruz. beş olan ilmek sayısını tekrar ikiye düşürmüş oluyoruz bu şekilde. İkisini bir, üçünü bir. İki tane ters, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bu kadar kolay, hoş ve şık duran bir örgü modeli anlatımı yaptım sizlere sevgili hanımlar. İnşallah e, anlatımım iyi olmuştur, anlamışsınızdır. Modelinize başlarken iki ters iki düzle, iki düzle başlayın. İki sıra ördükten sonra arka yüzünden modelinizi kurun arkadaşlar. Çok kolay. İstediğiniz her türlü örgü çeşidine uygulayabileceğiniz bir model anlatımı yaptım sizlere. Bir dahaki videomda başka bir örgü e, modelimle sizlerle olmak dileğiyle sevgili hanımlar. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.